Hi kids, merhaba çocuklar. Tekrardan birlikteyiz. Bugün görevimiz iş defterlerinde, yani çalışma kitaplarınızda ev ödevi olarak verdiğim ödevleri birlikte gözde geçirip, gözden geçirip doğru hale getirmek. Yanlış olanlar varsa benimle birlikte düzeltmeye geçiyorsunuz. Şimdi hepiniz iş kitaplarınızı ya da iş defterlerinizi sayfa otuz ikiye açın. Everyone, please open your activity books, page thirty-two, Unit five, the Sea. Now, please everyone take your pencils. I will take my pencil. The first one is starfish, octopus, and fish. So we have to draw the starfish like this. The octopus, mm, actually it's not the same, but the good one. And this is a fish. Really? It's a fish. <laughs> It's funny one, okay? Starfish, octopus, and fish. Let's move to exercise two. İkinci ödeve geçelim. Noktaları birleştirip bir tane deniz yıldızı ortaya çıkacak. Let's join the dots. Yes, now we have a starfish. Çocuklar, bu arada kötü çizimlerim için hepinizden özür dilerim. Çünkü buradaki kalemi kontrol etmek bayağı zor. Sıradaki sayfaya geçiyoruz. Let's look at page thirty-three. Sayfa otuz üçe bakalım. Burada bir tane labirent gibi yolumuz var. Ve siz bu balıktan başlayarak ta çıkış yoluna kadar bir tane yol bulmanız gerekecek. İkinci ödevde de deniz hayvanlarını istediğiniz renge boyayın. İstediğiniz renge boyamakta özgürsünüz. Starfish, crab, shell, seahorse, gray, pink, blue or orange. So if you are ready, let's move to next page. So in this exercise, you are going to listen and circle the correct animal. I'm gonna read and you are going to circle. I will help you. Şimdi çocuklar, sıradaki ödevimiz Doğru hayvanı, duyduğunuz doğru hayvanı daire içine almak. Yani etrafını çerçevelemek. Başlıyorum. It's a fish. It's orange and white. Circle this. Number two. It's happy. It's pink. It's an octopus. And number three, it's a turtle. It's big. It's brown. It's big and it's brown. The next exercise is about colors, and let's look how many happy and how many sad turtles we have. Kaç tane üzgün, kaç tane mutlu kaplumbağamız var? Birlikte sayalım. Doğru cevap altı tane, altı tane mutlu kaplumbağamız. one, two, three, one, two, three, four, five, oops, and six. And we have four unhappy, four unhappy or sad turtles. Dört tane üzgün kaplumbağamız var. Maalesef çünkü her tarafı pislenmiş. Şimdi mutlu olan kaplumbağaları yeşile, üzgün olanları griye boyuyoruz. So please color the happy ones green and sad ones gray. Anlaşıldı mı? Bu arada bu kötü çizimlerden dolayı özür diliyorum. Sıradaki sayfaya geçiyoruz hazırsanız. Şimdi kitaplarınızı sayfa otuz beşe açıyoruz. Hazırsak. Burada yapmanız iş de çok kolay. Follow, color and say. Takip et, boya ve söyle. Mickey, Minnie. This is Pluto and Goofy. So you are going to follow the lines and find the correct picture and color. This is green. Color the turtle green. And her color is pink. Color the seahorse pink. This one is, let's look, this is blue. And the last one is yellow. Yapmanız gereken Mickey ve Minnie'lerin daire etrafındaki renkleri takip edip hayvanlara doğru giden çizgilerden takip edip o renklerde boyamak. Şimdi yedinci ödevimiz çok basit. Find and circle then say. Burada farklı olanı bulup çevreliyoruz ve söylüyoruz. Mesela hepsi mutlu, bir tanesi üzgün. Happy starfish, happy starfish, happy starfish, but this one is sad. So you have to circle this one because it's not the same with the others. Number two, we have four shells. One is purple, the other one is red, one more purple, and one more purple. So you are going to circle this one. And number three, we have four crabs. They are all happy, but one is big. So circle this one. Anladık değil mi çocuklar? Burada farklı olan deniz hayvanını çevreliyoruz. Şimdi tekrardan bu sayfayı siliyorum ve sıradaki sayfaya geçiyoruz. Hazırsanız. Sıradaki sayfaya geçiyoruz. Bu ödev de çok eğlenceli. Akvaryumun içinde iki tane resim birbirine ne kadar benzer gibi görünse de altı tane fark var aralarında. Hadi birlikte o farkları bulup çevreleyelim. Okay, this starfish is green and this one is pink. This is happy fish and this one is sad. Here we have purple fish and down we have red fish. Now uh, here we have a happy starfish and here we have a shell. Çocuklar, bu ödevden de bu kadar. Yani iki resim arasında altı tane farkı bulduk. Şimdi sıradaki sayfaya geçiyoruz. Az kaldı.
Sıradaki sayfamız, sayfamızda bulunan iki tane ödev var. Birincisi beni dinleyerek doğru olanı işaret edin. Hazırsanız dinleyin. It's brown. It's brown.